İbn Arabi konusunda ne düşünmek lazım, nasıl bakmak lazım? Ben İbn Arabi konusunda İmam-ı Rabbani'nin veya Allame Alusi'nin durduğu yerde duruyorum. Ne diyorlar onlar? İbn Arabi'nin bir takım görüşleri hatalıdır. İmam-ı Rabbani'ye göre aşılıp geçilmesi gereken bir merhalede İbn Arabi takılmıştır. Ve bunun onun görüşlerine, fikirlerine, algı dünyasına, duyuş dünyasına olumsuz yansımaları olmuştur. O noktada takılmamalıydı, onu aşıp geçmeliydi diyor. Alusi de diyor ki, Müfessir Alusi de diyor ki, kendisi sıkı bir İbn Teymiye muhibbidir Alusi. Ben onun için İbn Teymiye'yi seven, okuyan, Şeyhülislam diyen insanların Alusi okumalarını tavsiye ederim. Ben diyor onun bu böyle böyle şeyleri var, görüşleri var. Kendi eserlerini birebir okumuş adam olarak söylüyor bunu yani. Ben bunları anlamıyorum diyor. Katılmıyorum ama anlamıyorum. Niye böyle demiş? Bu ne demek? Bunun nasıl bir altyapısı, arka planı var? Bunu anlamıyorum ben diyor. Dolayısıyla katılmadığım bir görüş üzerinde ve anlamadığım bir görüş üzerinde benim ithamkar bir şey söylemem doğru olmaz. Şimdi meselenin birkaç boyutu var. Bir, İbn Arabi kim ne derse desin sistem kurmuş bir insan. Katılırsınız, katılmazsınız. Benim de katılmadığım çok görüşü var. Ama sistem kurmuş bir insan. Ne demek sistem kurmuş insan? Kendi kavramlarını üretmiş insan demek. İbn Arabi anlamak bu bakımdan zordur ya. Hakikaten zordur. Mesela İbn Teymiye şarihi yoktur piyasada ama İbn Arabi şarihi vardır. Niye? Çünkü adam kendi sistemini kurmuş. Kendi kavramsal dünyası var. Kendi kavramsal çerçevesi var. Onun için İbn Arabi'yi biz şarihler üzerinden okuyup anlayabiliyoruz. Kendi eserleri üzerinden doğrudan doğruya İbn Arabi'yi anlamak gerçekten zor bir şey yani. İmkansız değil ama zor bir şey. Farklı bir kavramsal çerçevenin içine giriyorsunuz. Yani bir kere varlık diye bir şey başladı mı orada sizin zihin alışkanlıklarınız bitiyor. Farklı bir boyuta geçiyorsunuz. Kavramlar farklı çünkü. İbn Arabi Allah'ı kadına benzetir mi?
<laughs> Aslına bakarsanız İbn Teymiye ile İbn Arabi arasında bunlar bana göre düşman kardeşler. O kadar zıt duruyorlar ki birbirlerine zahiren ama o kadar ortak yönleri var ki İbn Teymiye ile İbn Arabi'yi enteresan zıtlıklar buluşturmuş. Yani mesela İbn Arabi mutlak tenzihi de reddediyor, mutlak teşbihi de reddediyor. Tenzih içinde teşbih, teşbih içinde tenzih görüşünü benimsiyor. İbn Teymiye de buna yakın şeyler söylüyor zaten. O da teşbihi de reddediyor. Mutlak tenzihi zaten reddediyor. Ama teşbihe yakın bir tenzih ya da tenzihe yakın bir teşbih benimsiyor. İkisi de alemin ya da alemin bir kısmının, bir cüzünün kadim olduğunu söylemişler. Enteresan bir şey. İkisi de cehennem azabının ebedi olmadığını söylemişler. Enteresan bir şey. Böyle düşman kardeşler, ortak yönleri çok fazla. Ben İbn Arabi'nin tartışılmış görüşlerinin hiçbirisini kabul etmiyorum. Bunları reddediyorum. Rıhle'nin çıkan son sayısında bunu açıkça yazdım. Ama ben İbn Arabi üzerinden tasavvuf aleyhtarlığı yapılması gibi bir tespitim var. Bunun doğru olmadığını söylüyorum. Yani İbn Arabi'yi eleştiren insanlar tasavvufun içinden eleştiriyorlar, amenna ve saddakna. Ama İbn Arabi üzerinden tasavvuf düşmanlığı, tasavvuf münkirliği, tasavvuf aleyhtarlığı yapılırsa benim itirazım bunadır. Yoksa İbn Arabi'nin görüşleri mutlak anlamda benimsiyorum, kabul ediyorum, iman ediyorum. Böyle bir takıntım yok benim. İbn Arabi üzerinden tasavvuf aleyhtarlığı yapılmasını yanlış ki yapılan genellikle budur. Yani insanlara deseniz ki ben İbn Arabi'den vazgeçtim kardeşim, sen de tasavvuf konusundaki görüşlerinden vazgeçtin mi, geçmeyecek. Bunu ben açıkça kaç kere söyledim, kaç yerde söyledim. İbn Arabi'nin vahdeti vücut görüşü yanlıştır, Firavun'un imanı görüşü yanlıştır, alemin kıdemi görüşü yanlıştır, cehennemin azabının ebedi olmadığı görüşü yanlıştır. Bunlar ehli sünnete terstir. Kaç kere söyledim, kaç yerde söyledim.
Peki bunlar çok ciddi yanlışlar değil mi?
Tabii ki.
<laughs> Tabii ki de hani bu yine de sahiplenmeli miyiz yani?
Sözün başında ne dedim ben? İbn Teymiye'nin alemin kıdemi görüşüne şirk diyelim mi diye sordum. Ne dedim ben? Lazım mezhep mezhep değildir dedim, değil mi?
Evet.
Biz İbn Arabi'yi anlayabilsek, İslam dünyasının bugününe, bugününün düşünce problemlerine, algı problemlerine İbn Arabi'den çok işe yarar, çok enteresan çözümler aktarabilir. Ama dikkat ederseniz ne Türkiye'de ne dünyada, İslam dünyasında İbn Arabi üzerine ele avuca dokunur, dişe gelir, ele gelir bir çalışma yapılmış değil.
Ya enteresan değil mi bu ya? İslam dünyasının bir parçasından bahsediyoruz. Öyle veya böyle bir etki oluşturmuş, bir iz bırakmış. Kendine göre bir sistem kurmuş bir adamdan bahsediyoruz ve biz bu adama dair hiçbir çalışmadan haberdar değiliz. Bu enteresan değil mi ya? Bu kadar talebe yetiştirmiş, bu kadar şarih yetiştirmiş, bir ekol oluşturmuş bir adam ve biz o adamı birkaç görüşü dışında tanımıyoruz. İbn Arabi üzerine söz söyleyen insanların kaçta kaçı İbn Arabi'nin kendi eserlerini okuyarak bunu söylemiş? Eğri oturup doğru konuşalım. Hangimiz okuduk İbn Arabi'yi? Kendi eserlerinden okumuyoruz ki biz. Bize takdim edilen bir İbn Arabi görüşü var, çizgisi var, algısı var. Bunun üzerinden konuşuyoruz. Ama ya el insaf, kendi eserinden oku, kendin oku madem bu kadar önemsiyorsun, değil mi? Kendi eserinden kendin oku.
Hocam peki elimize ulaşan kaynaklar gerek Mektubat Rabbani olsun gerek Muhyiddin Arabi'nin kitapları olsun. İçerisine orijinaline Arapçasına sokuşturma yapıldığı özellikle Hristiyanlar tarafından iddia ediliyor.
Mektubat-ı Rabbani için böyle bir şey varit midir bilmiyorum. Ama İbn Arabi'nin eserleri için varittir. Bunu İmam Şarani kendisi söylüyor. İmam Şarani kendisi hayattayken kendi eserlerine desiseler olduğunu söylüyor. Evet. Kendisi hayattayken kendi eserlerine sokuşturmalar olduğundan şikayet ediyor İmam Şarani. Dolayısıyla bu diyor İbn Arabi'nin eserleri için de bu varittir diyor yani. Olmuştur.